Abi.
Yok yok ben dışarıda şey yapayım. Bu çok istemiyorum.
Biraz.
Hayda. Daha da içeri gidiyor.
Nereye ya? Acaba nereden çıkıyor? Bana bak havasız kal.
Aa bak burada bir şey varmış kapatmışlar. Bak.
Ee,
Evet.
havasız kalmayalım bir de çok gidip ha. Nereye gidiyor içeri?
Yok yok mezarlar var sadece.
Tamam buraya kadar mı?
Ha bu kadar.
Aa bak.
Sadece mezarlar var.
Daha varmış ama şeymiş kapatmışlar.
Hı.
Buraya hep içmeye gelmişler herhalde. Ben şişeleri de atmışlar.
Farkında mısın ama yerin altındayız şu an. Üstümüzde koca bir şehir var.
He.
Hadi gidelim.
20 metre indik mi acaba şimdi?
Bayağı bir indik. Bak buraları kapatmışlar. Buralar daha da gidiyormuş.
Bekle. Ben gideceğim.
Ulan bu nasıl bir işçiliktir acaba?
Hı. Mustafa abi sen de geldin bizden cesaret olarak.
He? Yok ben meraklıyım bu böyle şeyler.
Abi lahitlerin içi boşalmış ya.
Ali Hanım eğer inseydi ben de inerdim arkadaşlar. Beni yalnız göndermedi. Yoksa ben o şey var ya sarnıç marnıç var ya kale.
Ya beraber yine tekrar gireriz. Sıkıntı yok.
Hı. Abi çok şey kaçırmışsın.